Momo Games Minecraft'ın Pocket Edition'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün e, Creative çekecektik. altı ve yedinci bölümleri öyle demiştik. Ama iki, gün, iki bölüm Creative çekmemeye karar verdik. Artık hep e, Survival Mod çekeceğiz. Bugün yanımda yine Muhammed var.
Evet arkadaşlar, yine beraberiz.
E, bu arkadaşlar bugün evin dekorasyonunu yapacağız. Dekorasyonumuz hiç yok çünkü. E, bir tane daha chest yapalım. Çünkü evimizde hiç dekor yok. Hani ee, bakılacak olursa. Şu iki tane katalım. Şunları kat. Bu ikisini kat. Oltayı alalım ha. Şunları kat. Şunları kat. Bir, iki, üç, dört, beş tane ekmek katalım. Üçünü de kat. Bunu da kat. Şunları kat. Şu ikisini kat. Şu dördünü kat. Şunları kat. Şunu da kat. Her şeyi kattık lan. Ya da bu oltayı katalım. Diğer olta bizde kalsın. Böyle. Çünkü bugün ee, eşya kasacağız. Eşya yapacağız ve o yüzden ağaç kesmemiz lazım. Ya da demir. Şey diyorum, e, koltukları demirden mi yapalım? Yani pardon, demirden diyorum ya. Taştan mı yapalım yoksa ee, odundan mı yapalım?
Taş.
Taş değil mi? Şuradaki taşlar kalsın. Ben taş kazmaya gidelim. Geçen bölüm size Creative Mod'da neyi anlatmıştık? Nether, Nether'a gitmeyi anlatmıştık. Nether'a aa, şunu keselim. Gel. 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 Aha patladı. Patlamadı. Dur. Gel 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 gel. Biraz uzaklaştıralım da şunu. Oha dur, spider. Bir tane yay yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden spiderları kesmeyi deneyeceğim artık. Hop. Tamam. İki tane çıktı bir de. Bir tane daha. Şimdi gel oğlum. Nerede o? Creeper nerede? Creeper. Şşt. Hadi gel. Patla hadi patla. Odum. Patladı. Patlamadı lan. Geber. Neyse patlamadı. İyidir. Neyse arkadaşlar ben biraz e, demir kazı, ay taş kazı, kasayım. Taşımız olsun biraz. Sanırım şurada bir maden mi yapmıştık? Aynen şuradaydım. Bu madenin de etrafını çevirelim artık ya, değil mi?
Yani birileri falan girer, creeper falan gelmez.
Aynen. Aa, girmiş sanırım zaten. Yok, birileri girmemiş. Şimdi çevireyim ben bunun etrafını arkadaşlar. Çünkü birileri girer. Hırsızlık yapar. Bu oyunda ben altın falan bulmayı hedefliyorum. Ya da altın olmasa da bir ee, nasıl desem, ne bulacaktık? Elmas. Bir elmas bulalım diyoruz artık ya. Kaç bölüm oldu bu? yedinci bölüm oluyor. Bölüm mod olarak ama aa, bitti. Neyse biraz taş kazalım. Kasalım. Ağaçta keseriz.
Al şunları.
Işığımız da olsa iyi bir.
Aynen kömür kasmamız lazım bizim artık ya. Kömür hiç bulamadık değil mi şu ana kadar?
Yok, bulamadık.
<laughs> Hep köyden çaldık. Şöyle biraz eşya yapacak kadar fazla olmasın. Arkadaşlar ben Minecraft'ı video çekmiyorken de oynayalım, oynayacağım. Çünkü ee, öyle yani hiç gelişemeyiz yoksa. Anlatabiliyor muyum? Hani siz de yoruma yazabilirsiniz. Video çekmeyeceğim de oynayayım mı? Ben oynayalım diyorum. Çünkü yoksa asla gelişemeyiz biz Minecraft'ta. Ben video çekmeden de oynayayım diyorum. Biraz ekmek yiyelim ya. Açlık çok önemli ya bu oyunda. Kömür bulsak biraz.
Ya birazcık kömür lazım ya. Hepsi kömür kömür.
Neyse tam yirmi dokuz tane. Hadi otuz tane olsun lan.
otuz.
Nerede lan? Biraz daha ağaç keselim. Baltamızı alıp. Uf. Ama normal ağaç olacak ya. Normal ağaç yok ki buralarda da. Şu köyün oralarda olması lazım. Şu köyün oralara doğru gidelim.
Aha bu.
Yemeğe de ihtiyacımız var ya. Gerçi altıncı bölümde, pardon beşinci bölümde avcılık yapmıştık biraz. Yemek toplamıştık. Biz bunu demirci evini sömürdük değil mi?
Yine bir bak bakalım bir şey çıkıyor.
Belki yenilenmiştir. Şunları koyalım ya. İşimize yaramıyor sonuçta.
Buradaki ışıkları mahvet.
Aynen lan, topla artık, buraya gelmiyor zaten. Hırsızız artık. Hırsız. Hırsızlar giriyor mu aslında bu? Ben bunu bir din öğretmenimize sorayım ya. Hop. Tamam.
Eh, ışık gitti. Işıklar gitti, kaçın.
Akşam da, akşam da olmaya başlıyor. Bence biz bir eve gidelim arkadaşlar. Bir uyuyalım, yatayım, uyuyayım. Ondan sonra tekrar geliriz buraya. Çünkü burada o ağaç var. Kılıcımızı alalım da bizi sahipsiz sanmasınlar. Yeniden başlasın.
Kesmeyeceğim lan seni. Hem eşya da yapmış olurum. Güneşe bakın be. Güneşin batışını izlesek mi? <laughs> Evi dekore etmenin zamanı. Şöyle. Şuradan dört, sekiz tane olsun. Buradan da altı tane. Şimdi şöyle bir koltuk gibi bir mekan yapalım. Ay. Dur, güzel bir şey kaçtı. Çünkü artık evi dekore etmenin zamanı geldi diye düşünüyorum. Çünkü hiçbir şey yok artık evimizde yani. Bakalım. Fırınlarda bir şey var mı? Kır fırınları. Hop. Fırınları başka yere alırız. Şunları ve şunu buraya koy. Tamam. Ee, bir de şey yapmam gerekiyor. Koltukları nasıl yapılacağını da göstereyim size arkadaşlar. Daha odunumuz yok değil mi? Odun var mı şurada? Chest'te de odun yok lan. Odun kıtlığı var. Neyse. Gösteririz. Önce bir işte böyle e, alın bunlardan. Yap, yapın daha doğrusu, alın. Ters oldu. Bunlardan yaptıktan sonra ne yapılacağını bilmiyor musunuz? Göstereceğiz arkadaşlar onu da. Şöyle bir dakika. Şöyle koyalım. Yerleştirelim. Şöyle. Hop. Herkes şunları şöyle yapıyor bakın. Böylemesine koyuyor. O zaman koltuğa benzemiyor diye düşünüyorum ben. Benim düşüncem öyle. Siz nasıl düşünüyorsanız öyle yapabilirsiniz. Fırınları şuraya alalım. Hop. Bir de şuraya alalım. Şimdi bir uyuyalım arkadaşlar. Bakalım sabahleyin neler olacak. Ertesi sabah. <laughs> Ben biraz ağaç kesmem lazım. Çünkü e, koltuğun nasıl yapılacağını göstereceğim size. Biraz ağaç kasmaya gidelim. Bence ben videoyu bitirdikten sonra bayağı bir ağaç kasayım. Böyle düşünüyorum. Bir elli tane ağaç kasmam lazım. elli ağaçtan iki yüz tane odun çıkıyor. Bir arada bu köyde gelip şey yaparız ya. Odunlarını çalarız bunların da.
Ben en iyisi bu odunu tercih ediyorum. Çünkü bu odundan crafting table ve stick yapılabiliyor. Diğer odunlardan yapılan, yapılabiliyor mu ya diğer odunlardan? Ben her odundan yapılmıyor diye biliyordum ama
Bilmiyorum ki. Yapılır ya.
hani bu odunun ayrıcalığı ne diyorsanız aynı düştü. Aslında var ya altı bir dakika iki dört altı tane elma altın bulacaksınız. Bir golden apple yapacaksınız.
Ben de.
Ama hemen süresi uzun sürüyor ya. Ay kısa sürüyor süresi. Golden Apple'ın. Ağaç kasalım biraz. Artık madencilik yapacağız. Hani bu e, geçen survival bölümünde e, avcılık yapmıştık. Şimdi ormancılık. Diğer bölümde de madencilik yapabiliriz. Bir küçücük aslancık varmış kırlarda. Nasıl lan o?
Ben de o şarkıyı bile bilmiyorum. Sen ne nasıl diyorsun?
Biliyorum ben o şarkıyı. Şimdilik yeter mi bu kadar acaba? Stick de yapalım. Şimdi gidip evimize gösterelim size nasıl yapıldığını. Ne kadar, ne kadar çabuk acıkıyor ya. Elmamızı harcamayalım. Arkadaşlar şunu da belirtelim, unuttum videonun başında söylemeyi. Bir e, Zeynel'le Hunger Games videosu çekmiştik. E, aynısı birkaç kere daha başımıza geldi. E, hani konuşuyoruz diye. Hani şeyler hani gerçek konuşuyoruz değil de Hunger Games e, Messenger'dan konuşuyoruz diye. İsmini de vereyim özellikle. Messenger'dan, yani Facebook Messenger'dan e, arkadaşlarımla konuşurken asla video çekmeyin ya. Çekecekseniz de atmayın. Çünkü videoda ses olmuyor. Ee, ama ben videoyu kaldırmak istemedim. Kalsın dedim. Bir şey olmaz dedim. Yalnız biz köylerin hepsini öldürdük mü? <laughs> Köylerin hepsini öldürdük çünkü köylü kalmamış yani, baksana da. Arkadaşlar şu koltuğu da yapmayı gösterelim. Mesela şöyle üç, altı.
Orada videoyu bitirelim.
Şu tabelalardan yapıyorsunuz arkadaşlar birkaç tane, kaç tane lazımsa. Evet. altı tane yaptım ben göstermek için. Şöyle şuraya katıp üstüne bir şey yazmanıza gerek yok. Bakın.
Şöyle. Hop. Ama yere koymuyorsunuz bakın. Yere koyunca ne olduğunu gösterelim. Yere koyduk. Bak. Bakın arkadaşlar. Aradaki fark. Tam şöyle üstüne. Hop. Şöyle klasik. Koltuk yani. Yani koltuk oldu. Ee, birazdan videoyu bitireceğiz. Hop. Şunu alalım. Evimizi dekore ettik. Şimdi ee, bir yay yapabiliyor muyuz biz ya? Ay, evet, yay yapabiliyor muyuz? Hmm. Şunu yapalım. Bunun ne olduğunu açıklayayım arkadaşlar. Bu tohumları hemen büyütüyor. Bakın şu. Hatta bir tane yapalım. Kemik lazım onun için. Bakın bir tohum var mı şurada ekilecek. Şunu alıp bunu da gösterelim. Ondan sonra videoyu bitirelim. İki dakika sonra bitiririz. Şimdi burada ekin var mı kardeşlikler? Şurada bakın. Bakın. Şu ekinler daha büyümüş. Bak şu kısa. Bakın. Hop büyüdü. Hop büyüdü. Koyalım. Hop. Ekmek yaparız lan. Ekmek parası kazanıyoruz burada. Gerçi çalıyoruz ama. Evet arkadaşlar, dediğim gibi böyle e, evinizi dekore edebilirsiniz. Daha bir sürü yöntem var. Ben onları göstereceğim. Hani bu kısa bir gösterme oldu. Yine de dekore etmiş olduk evimizi. Daha fazla dekore edeceğiz. İşte ikinci katı çıkabilir miyiz buradan? Yok, çıkamayız ama daha fazla dekore etmeyi göstereceğiz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar mı olsun?
Olsun.
Bugünlük bu kadar. Ee, videonun dışında da oynamaya devam edeceğim. Çünkü biraz daha gelişmemiz lazım. Çünkü çok fazla gelişemedik. Daha yeni gelişmeye başladık. Videonun dışında da oynayacağım Minecraft'ı. Ee, şimdilik görüşmek üzere diyelim. İyi günler, iyi oyunlar.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.